Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Hadi oyuna geçelim. Zula'da rekabetçi modu oynayacağız.
İlk kan.
Gir. Vur vur vur. Ölmedi. Öl, öl. Öldürdüm.
İki kişi tam kafadan.
Çok güzel. Kuruyun bombayı. Öldü. Aa, burada adam varmış ya.
Bomba kuruldu.
Görmedim ki ben o adamı. Adamı görmedim ben.
Aleykümselam.
Gladio kazandı.
Slower var. Bir önceki takipçilerimle videosundan.
Bombayı kur ve patlat.
Takipçilerimle vs atıyorum videosundaki Slower yine geldi. Allah! Öldürün şunu. Kes sen. Slower. Şurada yine adam var mı acaba? Bakayım. Yok. Yok. Dur Slower. Slower'ın da çok faydası oluyor bize.
Bomba kuruldu.
Çoğu videoma gelmeyi o istiyor.
Bir kişi kaldı.
Son bir kişi kaldı.
Gladio kazandı.
Öldü. Çok güzel. Şöyle M4'ü alalım.
Bombayı kur ve patlat.
Koş koş koş. A gidelim yine ya. A'da kazanıyoruz çoğunlukla. Koş koş koş. Şurada adam var. Varmış. Öleceğim. Slower adamsın be. Şuradan. Geç. Adam var mı? Sen kontrol et önden. Sonra ben geleyim. Hemen Allah yine adam.
Tam kafadan.
Aynı adam yine aynı yere pusmuş. Bu sefer UTS almış ki daha kolay öldüreyim diye. Ben şuradaki bug'u yapmaya Allah adam.
İki kişi, bir kişi kaldı.
O da öldü. O da gelir mi acaba? Geldi. Vallahi geldi. Şansıma tüküreyim ya. Vur onu. Alamadı ya.
Zula kazandı.
Bu. 2-1.
Bombayı kur ve patlat.
Şuradan koş. Lideriz şu anda. 5 kille 2 ölüm. Bana atalım bombamızı. Geç. Kontrol. Geri kaç buradan ben. Burada pek tutulacağını sanmıyorum. Koş şuradan. Şöyle. Of. Adamlar bir anda kık etti hepsi. Aa, arkamda. Ölmedi. Ölmedi o. Nerede? Çık. Çık öl. Çıkmadı. Koş. Slow kır bombayı.
Bomba kuruldu.
Adamsın. Ah be, arkalandım. Slower bunu al. Helal olsun sana. Adamsın ama ikinci olmadı. Olsun. Karşı rakip de güzel oynamaya yavaştan başlıyor. 9 canı kalmış.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Şuradan. Hala birinciyiz şu anda. Lider katiliyiz. İnşallah geçilmeyiz. A gidelim bu sefer. Şuradan at bombayı. Koş koş koş. Dur ben geçeyim bu sefer. Ya bu adam hep pusuyor ya. Her pustuğunda da ölüyor. Slower nasıl canı düşürdün ya. Dikkat ederek kur.
Bomba kuruldu.
Yine tek başına kalmış. Ah be, yine gitti. 3-2. Kar alalım. Arkadaşlar bu arada benimle rekabet falan atmak isteyen varsa yorumlara oyun ismini yazsın. Ben de ona arkadaşlık isteği atıp onunla beraber oynayabilirim.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Telefonla konuşuyor adam.
Bombayı kur ve patlat.
Geçildik ya. Aa gidelim de bu adam mafık almış. Ya oyundan çıktı.
Ya Store niye tek başına gittin ki oraya? Ah neden ben ya? Aldım. Of adamı. Taarruz aldım ki öldürebilirim diye. O, yine öldüremedim, yine öldüremedim. Slower yine bekliyor. Adamın nereden geleceğini biliyormuş galiba.
Bomba kuruldu.
Ama adam nereden vuracağını biliyor. Çok güzel vurdu, helal olsun.
Gladio kazandı.
Gerçi canı azdı.
Bombayı kur ve patlat.
Oho fark attılar hepsi de ya. Bir birinci olduyduk. Hemen geçildik. Şuradan Slower'ın peşine. Koş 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 devam. Allah. Bombayı çoğunlukla atamıyorum niyeyse ya. Bakayım. Yok yok. Orada da yok. Koş. Bizden birisi çıktı.
Bir kişi kaldı.
Bana sal, bana sal. Helal olsun be.
Gladio kazandı.
Takım oynuyor ha. Çok güzel kim geldi.
Bombayı kur ve patlat.
Bu maçı kazanalım. Nereden gittiler? Hepsi o taraftan gidiyor. Bir benim istediğim yerden gelmediler ya. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Adam var şurada ama tam yerini bilmiyorum işte. Bakayım burada mı? Burada da değil.
Bir kişi kaldı.
Hadi lan TK salın. Paratöre TK salın. Paratörmüş bu arada. Alamadım ya. Tamam ben aldım.
Gladio kazandı.
Sakin olun.
Bombayı kur ve patlat.
Alfa. Koş. Koş koş koş. Burada yok. Burada yok. Koş. Nerede bu adamlar şimdi? Şurada mı? Yok. Şuraya hemen ben bir şöyle bugumu yapayım. Olacak mı acaba?
Bomba kuruldu.
Olmadı. Yine olmadı.
Koş şuradan şu tarafa geç. Şuraya geç. Slower geldi. Çözen hala yok. Neredeler bu adamlar? Kazandı. Of. Öldü.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
Öldü. Yes be.
Gladio kazandı.
Devre.
Boom.
Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
Koşalım şuradan hemen. Roller değişti. Keşke de şey alsayım ya. Selamünaleyküm.
Bir kişi kaldı.
<laughs> Orada bir de kaçırsaydım ne olurdu acaba? Nerede şimdi? Geldi bunları bul işte. Ha buldum. Öldürdüm.
İki kişi. Gladio kazandı.
Bu size gelsin.
Bomba bölgelerini koru.
Eyvallah Slower. Ah be. Göremedim ki onu. Slower yine şovlara devam ediyor. Slower onun orada pustuğunu bilmiyor muydun ya? Böyle bu sefer bir M4 alalım ya. Bakın yine görmedi adam. Orada pusanı görmüyorlar ya. Gördüm, görmedim mi onu? Orada bir adam geldi, hemen geri kaçtı. Yine geldi, geri kaçtı.
Bomba kuruldu.
Ah be.
Zula kazandı.
7-4 şu anlık öndeyiz.
Bomba bölgelerini koru.
Şu anlık öndeyiz. Şu anlık iyi gidiyoruz. Şuradan hemen o ilk başta şu pusanı öldürmeyi istiyorum ya. Yeter artık. Bıktık. Hiç keşke de ateş etmeseydim. Boşa mermim gitmeseydi. Tamam. Allah. Aldım vallahi aldım.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Koş.
Şurada. Değilmiş. Şurada. Değilmiş. Slower ölmüş. Slower öldüğüne göre bu adam A'da. Koş koş koş. Aynen A'da. Ama A'da nerede işte?
3 kişi.
Öldürdüm be.
Gladio kazandı.
Biraz kalbi de güzel yapamıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Kötü duruyor. Hemen yine koşalım. Atalım şuraya bombamızı.
Tam kafadan bir kişi kaldı.
Öl. Helal. Çok hızlı bitti maç ya. Koş. Şimdi gel tekrardan bunu bul. Adamlar kaybedeceklerini biliyor. Çok pusuyor. Koş. Nerede? Ya helal.
Gladio kazandı.
Ne yapamadım?
Bomba bölgelerini koru.
Bu sefer uğraştım. Sonuçta maç bitti. Şöyle. Heh, güzel oldu bu sefer. Yine pek güzel olmadı da. Bana göre o güzel. Bana bombayı. Slower çekil kanka. Ben geçeyim. Orada yok, orada da yok. Nereye sıkıyordun sen? Koş. Yine aramalar başladı. Ah be. Bu sefer aramalar başlayamadı.
Bomba kuruldu.
Çok fazla kasamız var. Bir de maçın sonunda bir kasa açılımı yapacağız. 7-8 tane kasamız var. Hadi alın şu maçı. Bu alamadı. Helal sana. Alırsın. Alamadı ya. Hadi helal sana. Ama işte süre yetmedi. Selamünaleyküm. <laughs>
Zula kazandı.
5 4 9 5 oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Predator güzel oynuyor. İki maçta TK yapacaktı. Ah. Adamı görüyorsun, kaçıyor. Kaçmaya kalmıyor zaten. Bizimki alıyor. Yine basede bir tane pusam var. İlk başta ama şöyle bir arkadan bir bakayım. Ondan sonra şu tarafa geç. Koş. Burada yok. Orada da yok. Neredeler bunlar?
Bomba kuruldu.
Adamlar.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Allah slow'u arkaladılar. Yok, önlemişler. Koş. Acele et, acele et hadi. Ve basmam lazım.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan. Tek başınasın.
Tek başıma çok güzel. Bomba nerede? Tut. Lütfen. O taraflarda bir yerden ama. Bir umut. Ve kazandık.
Bomba imha edildi.
Yes.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Kazandık. Çok güzel. Bir de kutu açılımı yapalım. 5-6 tane. Efsanevi kasa geldi. Altın oldum tekrardan. İnşallah bir daha düşmem. Şuradan şu kasaları açalım. Pek iyi sayılmaz. Oo çok güzel. Cehennem garantili. Neon çok güzel. Vendetta siyah susturucu garantili çok güzel. 2000 XP. 3000 XP. Kuantum susturucu garantili 5 adet. Çok güzel. 5 tane kuantumumuz olacak. Çok güzel. Bunlar da bu maçta açalım. Bu elde daha doğrusu. Destelerimizde var. İdare eder. Pek sayılmaz yani. Hadi bir üst eklenti. Glock 18'e desen çok güzel. Desenim yoktu Glock'a. Bir M4'e bir dürbün istiyorum ya. Makuna dürbünüm vardı.
Cehennem. Makon. Ya bu Makon neymiş ya? Terminatörlerim ona geçiyor. Her şeyim ona gidiyor. Yeter ya. P90 vardı galiba. Vendetta siyah garantili. FMF Quantum'dan da açalım. Oo, bir destansı bir efsane, çok güzel. Glock 17. Üf. Lütfen bir M4'e. Bir M4'e. Scarel. Hadi. Hadi. HGK ne ya? Hadi. 12. CX4 ne ya? Çok kötü veriyor ya. Lütfen. M6 el verici. Hepsinden kötü çıktı ya. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp, yorum atıp, abone olmayı unutmayın. Bay bay.